Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Neslihan Atagül ve onun yakışıklı eşi Kadir Doğulu'dan çok güzel bir ailece bir kare geldi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi muhteşem kareyi sizler için paylaşıyorum. Bildiğimiz gibi birkaç gün bundan önce Neslihan Atagül'ün doğum günü oldu ve Kadir Doğulu muhteşem bir kutlama yaptı. Evet arkadaşlar, Neslihan Atagül'ün muhteşem bir doğum günü kutlaması geçti ve oldukça güzel fotoğraflar geldi. Evet arkadaşlar, kendi Instagram hesabından Neslihan Atagül eşiyle kendi fotoğrafını paylaştı ve benim kalbim dedi. Evet arkadaşlar, birbirine yakışan güzel çiftimiz Kadir Doğulu ve Neslihan Atagül'ün en güzel fotoğraflarını sizler için paylaşmaktayım. Umarım beğeneceksinizdir arkadaşlar. Onlardan gelen aşk dolu görüntüler sizler için. Neslihan Atagül ve onun yakışıklı eşi Kadir Doğulu'nun benzersiz halleri ve en güzel hoş hallerini sizler için paylaştım. Hoşça kalın.